Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf fen bilimleri kazanım kavrama testlerinden dördüncüsünü çözeceğiz. Konumuz dolaşım sistemi. Hem dolaşım sistemini tekrar edelim hem de sorularımızı çözelim. Birinci soru, dolaşım sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi, kan, kalp ve damarlardan oluşur. Evet, bu doğru bir ifade. Dolaşım sistemi kan, kalp ve damarlardan oluşur. İkincisi, vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Evet, bu da doğru bir ifade. Kan yardımcı olur. Dolaşım sisteminde bulunan kan vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Üçüncüsü, vücut içindeki organlara besin ve oksijen taşır. Vücut içindeki organlara besin ve oksijeni taşıyan yine kimdir? Kandır, yani dolaşım sistemidir. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. 1, 2, 3 hepsi de doğru. O yüzden cevabımız D şıkkı. İkinci soru, kalp ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, altta ve üstte ikişer tane olmak üzere toplam 4 odacıktan oluşur. Bu doğru bir bilgi. B şıkkı, kalbe kan getiren damarlar üst odacıklara bağlıdır. Evet, bu da doğru. C şıkkı, temiz kan tüm vücuda kalbin üst odacıklarından pompalanır. Bu yanlış. Üst odacıklarından değil, sol alt odacıktan pompalanır. O yüzden buraya üst değil, alt yazması daha doğru olurdu. O yüzden cevabımız C şıkkı. C şıkkı yanlış. Sol alt odacıktaki temiz kan aort ile tüm vücuda pompalanır. Aort vücudumuzun en büyük atar damarıdır. Üstten değil, alt odacıklardan pompalanır. O yüzden bu yanlış olmuş. D şıkkı, sol tarafında oksijence zengin kan, sağ tarafında ise oksijence fakir kan bulunur. Bu da doğru. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı C şıkkı. Üçüncü soru, dolaşım sistemini oluşturan 3 ana yapıyı yukarıdaki gibi şematize eden bir öğrenci numaralanmış kutulara aşağıdaki seçeneklerden hangisini yazmalıdır? Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarlardan oluşur. Hemen şöyle yazalım. Kalp, kan ve damarlar. Şıklarımızda bunları arayacağız. A şıkkına baktığım zaman ağız, mide, villüs demiş. Bu sindirim sisteminin organları bunlar. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkı kalp, kan, damarlar demiş. Evet, cevabımız B şıkkı. Dolaşım sisteminin temel organları 3 ana yapısı kalp, kan ve damarlardır. O yüzden cevabımız B şıkkı. C şıkkı kemik, eklemler, kas demiş. Bunlar destek ve hareket sisteminin yapı ve organları. Bu da olamaz. D şıkkı böbrek, üreter, üretra demiş. Bu da boşaltım sisteminin yapı ve organlarından bazıları.
Bunlar da olamaz. O yüzden 3. sorumuzun cevabı B şıkkı. Dördüncü soru. Koşu yapmakta olan sağlıklı yetişkin bir birey için ifadelerinden hangileri söylenebilir? Birincisi nabız sayısı artar. Evet, koşu yapmakta olan sağlıklı bir bireyin nabız sayısı artar. Çünkü nabız kalbin bir dakikadaki atış sayısıdır. Kalbin bir dakika içerisinde ne kadar kasıldığını, yani ne kadar hızlı çarptığını, attığını yansıtır. Koştuğumuz zaman kalbimiz hızlı atacağı için nabız sayımız da artar. İkincisi soluk alışverişi hızlanır. Evet, bu da doğru. Koşu yaptığımız zaman soluk alışverişimiz hızlanır. Çünkü vücudumuzun çok fazla oksijene, enerjiye ihtiyacı vardır. Soluk alışverişi hızlanır. Üçüncüsü vücuda aldığı oksijen miktarı azalır demiş. Bu kesinlikle yanlış. Artar olmalıydı. Çünkü soluk alışverişi hızlandığı için vücudumuza aldığımız oksijen miktarımız da artar. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Hangileri söylenebilir dediği için 1 ve 2 söylenebilir. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkı olur. Beşinci soru. Aşağıda vücudumuzdaki damar çeşitleri ve özellikleri karışık olarak verilmiştir. Buna göre damar çeşitlerinin görevleri ile doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Damar çeşitlerimiz ve görevleri var. A. Atar damarlar. Atar damarların görevi nedir? Kalpten vücuda kan taşımak. O yüzden A2 ile eşleşmeli. B. Kılcal damarlar. Kılcal damarların görevi nedir? Hücreler ile kan arasında madde alışverişi yapmak. O zaman B1 ile eşleşir. C. Toplar damarlar. Toplar damarların görevi vücut organlarından kalbe kan taşımaktır. O yüzden C de 3 ile eşleşir. Eşleştirdiğimiz zaman hangi şıkkı elde ediyoruz? A2, B1, C3. O yüzden 5. sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olur. 6. soru. Yukarıda verilen görsel ile ilgili 1, 2 ve 3. yorumlarından hangileri doğrudur? Birincisi küçük kan dolaşımıdır. Evet, görsele baktığım zaman kanın kalp ile akciğer arasındaki dolaşımını görüyorum. Kanın kalp ile akciğer arasındaki dolaşımına küçük kan dolaşımı denir. Birinci öncülümüz doğru. İkincisi kalpten çıkan kirli kan akciğerlerde temizlenip oksijence zenginleşir. Bu da doğru. Küçük kan dolaşımının amacı bu zaten. Kirli kanı akciğerlerde temizlemek, oksijence zenginleştirmek. Üçüncüsü temiz kan akciğerlerden kalbe akciğer toplar damarı ile döner. Bu da doğru. Bütün toplar damarlar kirli kan taşır. Akciğer toplar damarı hariç. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sık sık karşınıza çıkar. Temiz kan akciğerlerden kalbe akciğer toplar damarı ile döner. Bu da doğru bir bilgidir. Hangileri doğrudur dediği için 1, 2, 3 hepsi doğru. O yüzden cevabımız D şıkkı. 7. soru. Yukarıda verilen kan dolaşımı görseli üzerindeki numaralanmış yapılardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir? A şıkkı 1. Akciğerlere kirli kan götürür. 1'e baktığımız zaman kalpten çıkmış akciğerlere geliyor. Demek ki kalpten kirli kanı temizlenmesi için akciğerlere götüren damar. O yüzden 1 doğru, yani A şıkkı doğru.
B şıkkı 2 vücuttan kirli kanı toplayarak kalbe getirir. 2'ye bakalım. Bakın vücuttan çıkmış, kanı toplamış, kalbe getiren damar. Yani vücuttan kirli kanı toplayarak kalbe getiren damardır. 2 de doğru. Yani B şıkkımız da doğru. C şıkkı 3 akciğerlerden aldığı temiz kanı kalbe getirir. 3'e baktığım zaman akciğerlerden gelmiyor dikkat ederseniz. Vücut dokularından geliyor. O yüzden 3 yanlış yazılmış, yanlış yere işaretlenmiş. 3 şurada olmalıydı çocuklar. 3 burada olmalıydı. Çünkü akciğerlerden aldığı temiz kanı kalbe getirir. Burası akciğerlerse buradaki damarlar 3'ü temsil etmeliydi. O yüzden C şıkkı yanlış olmuş. D şıkkı 4 tüm vücuda temiz kan dağıtır. 4'e baktığım zaman kalpten çıkan atar damarı, aort atar damarını görüyorum. Ne olur? Aort atar damarı tüm vücuda temiz kanı dağıtır. Kalpten çıkar. Bu da doğru gösterilmiş. Hangisi yanlış gösterilmiştir dediği için cevabımız C şıkkı. 8. soru. Ak yuvarlar aşağıda verilen durumlardan hangisinde görev yapar? A şıkkı vücut savunmasında. Evet, cevabımız A şıkkı. Ak yuvarlar vücut savunmasında görev yapar. Ak yuvarlar vücudumuza giren mikropları öldürür. Bağışıklık sisteminden sorumludur. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. B şıkkı oksijenin taşınmasında. Oksijenin taşınmasında görev yapan, karbondioksitin taşınmasında aynı zamanda görev yapan al yuvarlardır. Bunu şöyle yazalım. Al yuvarlar. C şıkkı kan grubunun belirlenmesinde. Kan grubunun belirlenmesinde de al yuvarlar görev yapar. Al yuvarlar. Al yuvarlardaki özel proteinlerden bakılır kan gruplarına. O yüzden C şıkkı da olamaz. D şıkkı kan kaybının önlenmesinde. Kan kaybının önlenmesinde kan pulcukları görevlidir. Şöyle yazalım. Kan pulcukları. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlar. Herhangi bir yerimiz yaralandığı zaman vücudumuzdaki kan kaybını engellemek için kanı pıhtılaştırır ve bunu özel proteinlerle gerçekleştirir. Hangisi akyuvarların görevidir dediği için cevabımız A şıkkı. 9. soru. Dolaşım sistemine ait bir yapıyı tanıtmak için aşağıdaki şema hazırlanıyor. Buna göre soru işaretiyle gösterilen bölüme hangisi yazılmalıdır? Şemaya baktığımız zaman al yuvar, ak yuvar, pulcuklar ve plazmayı görüyorum. Kanın yapısını anlatmaya çalışmış. Buraya kan yazmalıyız soru işareti olan yere. Kan, kan hücreleri ve kan plazmasından oluşur. Kanın içinde al yuvarlar, kırmızı kan hücreleri, ak yuvarlar yani beyaz kan hücreleri ve kan pulcukları bulunur. Aynı zamanda kan plazması kanın sıvı kısmıdır. Kan plazmasının %90'ı su, geri kalanı ise besin içerikleri, hormonlar ve atık maddelerdir. Bunu da tekrar etmiş olalım.
O yüzden buraya ne yazılması gerekiyor? Kan yazılması gerekiyor. Cevabımız A şıkkı olur. 10. soru. Vücudumuzda gerçekleşen kan dolaşımı türlerinin başlangıç ve bitiş noktalarının verildiği şemada numaralanmış boşluklara aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şemamıza bakalım. Sol alt odacıktan çıkmış. Sol alt odacıktan, yani kalbin sol alt odacığından kan çıktıysa nereye geliyordur? Vücudumuza geliyordur. Vücut. Bir vücut yazacağım. Sonra sağ üst odacığa gelmiş. O zaman bu hangi dolaşımdır? Büyük kan dolaşımıdır. Hemen şuraya yazalım. Büyük kan dolaşımı. İkinci şemada ise sağ alt odacıktan çıkmış. Sağ alt odacıktan çıkan kan nereye gelir? Akciğerlere gelir. Buraya akciğerler yazıyorum. Akciğerlerden yine kalbin sol üst odacığına geri dönmüş. O zaman sadece kalp ve akciğerler arasında olan bu dolaşıma hangi dolaşım deniyordu? Küçük kan dolaşımı deniyordu. Küçük kan dolaşımı yazıyorum. Şimdi şıklarımıza bakalım. Bir vücut olacak. Kalbin sol alt odacığından çıktı. Vücuda dağıldı. Sonra yeniden kalbin sağ üst odacığına geldi. Büyük kan dolaşımı. O zaman birim vücut olduğu şıklar ya A şıkkı ya da D şıkkı. 2'ye ne demiştik? Akciğerler demiştik. A ve D devam ediyoruz. 3'e ne demiştik? Büyük kan dolaşımı. Burada küçük kan dolaşımı demiş. O yüzden A şıkkını eliyorum. D şıkkından devam ediyorum. 3 büyük kan dolaşımı. 4'e ne demiştik? Küçük kan dolaşımı. Evet, cevabımız D şıkkı. 11. soru. Tabloda kan grupları verilen kişiler arasında gerçekleşecek olan kan nakilleri için hangisi söylenebilir? A şıkkı Ensar Nisa'dan kan alabilir demiş. Ensar'a bakıyorum BRH pozitif. Nisa'ya bakıyorum BRH negatif. Ensar Nisa'dan kan alamaz. Bu kesinlikle yanlış. Kan alışverişinin gerçekleşebilmesi için hem kan gruplarının hem de RH faktörlerinin aynı olması gerekir. O yüzden A şıkkı yanlış. B şıkkı Yağmur Sümeyye'ye kan verebilir. Yağmur'a bakıyorum 0 RH pozitif. Sümeyye'ye bakıyorum 0 RH pozitif. İkisinin de kan grupları ve RH faktörleri aynı olduğu için Yağmur Sümeyye'ye kan verebilir. O yüzden cevabımız B şıkkı. C şıkkı Yunus Ensar'dan kan alabilir. Yunus'a bakıyorum ABRH negatif. Ensar'a bakıyorum BRH pozitif. Kesinlikle bunlar arasında kan alışverişi olmaz. C şıkkı yanlış. D şıkkı Yağmur Sümeyye'den kan alamaz. Yağmur'a bakıyorum 0 RH pozitif. Sümeyye'ye bakıyorum 0 RH pozitif. Hem kan grupları hem de RH faktörleri aynı olduğu için Yağmur'la Sümeyye arasında kan alışverişi gerçekleşebilir.
Bu kan alamaz dediği için bu da yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. 12. soru. Kan bağışı ile ilgili sunum yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanamaz? A şıkkı, kan bağışı kişileri daha sağlıklı yapar. Evet, bu doğru, bunu kullanabilir. Kan bağışı bizi daha sağlıklı yapar. Çünkü kanı bağışladığımız zaman vücudumuzda yeni kan üretilir. Üretilen kan dolaşıma katıldığı için daha dinç olmamızı sağlar. Kalp krizi geçirme ihtimalimizi azaltır. Stres, baş ağrısı, yüksek tansiyon gibi rahatsızlıklarda iyileşme görülür. Aynı zamanda çeşitli hastalıkların taraması yapıldığı için de kan bağışı bizim daha sağlıklı olmamızı sağlar. B şıkkı, kan bağışı toplumsal dayanışmayı arttırır. Evet, kan bağışıyla toplumsal dayanışmamız ve yardımlaşmamız artar. C şıkkı, bireyler hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapabilir. Bu kesinlikle yanlış bir ifade. Bunu kullanamaz. Kan bağışı yapabilmek için şartlar vardır. Hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapılmaz. Örneğin en az 18-65 yaş aralığında olmamız gerekir. Yani 18 yaşından küçükler, 65 yaşından büyükler kan bağışı yapamaz. Kütlemizin 50 kilogramın üzerinde olması gerekir. Çok az olduğumuz zaman, 50 kilogramdan az olduğumuz zaman da kan bağışı yapamayız. Doktorlar bizim kan verip vermemeye uygun olduğumuzu araştırırlar. Öyle hiçbir şart aranmaksızın kan bağışı yapılmaz. O yüzden C şıkkı kesinlikle yanlış. D şıkkı, kişiler kan bağışı ile ilgili bilinçlendirilmelidir. Evet, bu kesinlikle doğru. Toplum, kişiler kan bağışı ile ilgili bilinçlendirilmelidir. Bu sayede birçok insanın sağlığına kavuşmasına, hayata tutunmasına yardımcı olabiliriz. O yüzden bu da doğru. 12. sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.